Metnimizi bir özetleyelim. Nasıl metinle karşı karşıya kalacağız? Biz Alzheimer hastalığının e, tanısını erken yapmayla alakalı bir yol bulmuşuz. Bu yolda e, gözlerdeki damarlar. Gözlerdeki damarlarla, kan damarlarla beyindeki kan damarları arasında bir bağlantı varmış. Dolayısıyla biz göz damarlarının Alzheimer hastalarında normalden daha az yoğun olduğunu fark etmişiz. Buradan yola çıkarak da acaba erken tanı yapabilir miyiz? Erken tanı yaparsak bu yeni tedaviler için imkan oluşturur mu? Ya da eski tanı, en azından tedavileri daha erken, erken başlama şansımız olur mu demiş. Günümüzde kişi ancak Alzheimer hastası olduktan ve emareleri artık hayatını kuşattıktan sonra aa Alzheimer diyebiliyormuşuz. Bu da bizim için problemmiş. Sorular da buna uygun olarak sorulmuş. Mesela ilk soru Alzheimer hastası, hastalığını sadece görsel bir şekilde, yani oluştuktan sonra saptayabildiğimizi e, anlayıp anlamadığımızı ölçmüş. yetmişinci soruda işte beyindeki e, e, damarlarla gözdeki kan damarları arasındaki bağlantı e, meselesini fark edip fark etmemiz istenmiş. Ve nihayet son soruda e, erken tanı yapmanın doktorların e, bu hastalıkla ilgilenmesi konusundaki tavırlarını değiştirebileceğini ve bu anlamda önemli olabilecek olduğunu söylemiş. Yani yine bir metni özetlerken kullanacak olduğumuz hemen hemen her unsuru sorgulamışlar. Bu da e, son dönemlerde e, bu adamların para sorgulamadaki daha nitelikli tavırlarını gösteriyor. Haberiniz olsun. Ne demişiz? Okuyalım şimdi. Bir Alzheimer tanısı tipik olarak e, şöyle ortaya çıkar. E, önce, once önce diye okuyorum. <laughs> Tabii ki öyle okumam gerekmez ama anlayın. After gibi biliyorsunuz. E, hafıza kaybı gibi, bilişsel kayıp gibi veya davranış değişimi gibi bir takım semptomlar zaten gözükmeye başlamıştır. Ondan sonra tanı koyuyor. Farkındaysanız ne oluyor? altmış dokuza bakalım. Geleneksel Alzheimer tanısı da gözle görülebilen semptomlar e, hastalığı sapta, saptamak için kullanılıyor. Hesaba katılıyor. Taken to account. Okay. Bakınız hafıza kaybı, bilişsel kayıp, davranış değişimi, bunu gözlemliyoruz. Appear oluyor bunlar. Gözüküyor ki biz de hmm diyoruz olay. Şuradaki visible'la appear'ın arasındaki ilişkiyi görmeniz tabii ki istenmiş. Tamam. Ama geldik ama zaten burası ana derdimiz. Bu eski, bu da yeni. Yeni bir araştırma var Duke Üniversitesi tarafından. Bunlar şöyle bir iddiada bulmuşlar. Doktorlar bir gün gelip de belki de non-invasive bir yol, yani insanın vücudunu bıçakla falan kesmeyen bir yol bulabilirler o hastalığı daha önceden saptamak için. Bu da daha iyi tedavi opsiyonlar için bir fırsat açabilir. İşte e, Alzheimer hastası olanların gözleriyle sağlıklı olanların gözlerini karşılaştırmışlar bir göz tarama yöntemiyle. Araştırmacılar şunu bulmuşlar ki hastalı olan insanlarda retinal kan damarları e, daha az e, şeymiş, yoğunmuş.
Ve başka retinal değişimler de varmış. Yani göz damarlarında değişiklik saptamış. İncelme şeklinde her neyse. Daha az yoğun dediğine göre. E gözlerde beynin bir uzantısıdır. Yani onun devamı zaten. E, işte retinadaki küçük kan damarları ve beyindekiler aynı anatomik ve fizyolojik e, özellikleri paylaşıyorlar. Bu yüzden de e, beyinde ortaya çıkan değişimler muhtemelen retinada da oluyordur. Yani birbirini takip ediyor. Yani Alzheimer bunu etkiliyordur gibisinden bir şey. Ama bizim için gösterge olacak. Muhtemelen dikkat. Bu bulgular e, kıymetli bir gelişme. Çünkü kendisi hastalığın erken tanılanmasına imkan veriyor potansiyel e, hastalar için. E, bu Alzheimer hastalığını daha erken tanılama kabiliyeti, şu kalıba dikkat, ability to diagnose değil mi? Çok sorular. E, şu anlama gelir. Adaylar klinik e, işte deneyler için saptanabilir. Yeni e, ilaç çalışan, inceleyen klinik deneyler için adaylar belirlenebilir ve mevcut tedavi opsiyonları da daha erken başlatılabilir. Metin de bu. altmış dokuza girdim. Pasajda belli ki geleneksel Alzheimer tanısı ne yapıyormuştu? Ee, hastalığı saptamak için gözle görülebilir semptomları hesaba katır. Böyle zaten. Şimdi başka bir şey görmeye çalışıyoruz. Göz taraması yapıyoruz. Başka bir şey giriyor. Adana demişti. Geleneksel Alzheimer hastalığı, bakın but'tan öncesi olacak. But'tan öncekinden bu cümleden soru çıkartmak zorunda, cevap çıkartmak zorundasın. Geleneksel Alzheimer tanısı neye davranılmış? Bilişselden daha çok davranışsal değişime dayanır. Bu klasik ÖSYM hilesidir. Adam hafıza kaybı, bilişsel değişim, davranış değişimi dedi. Bunların birini ötekinden daha mühim yapmak. Aşağıdaki hangi seçenek bunların birini ötekinden daha mühim yaparsa yanlış olacak zaten. Adana'nın yanlışı bu. ÖSYM'nin klasik soru yanlış yapmış şey. Yine Ceyhan, doktorların e, hafıza kaybını yavaşlatmasına yardımcı oluyor. Geleneksel tanı. Geleneksel tanı herhangi bir şey faydalı olmadı. Devamlı getirmiyorum bile. Diyarbakır, hastanın beynindeki bir kan damarı adedini hesaba katar. E, klasik tanı, geleneksel tanı kan damarıyla ilgilenmiyor. E, davranış değişimi, hafıza kaybı vesaire gibi şeylerle ilgilenmiş. Edirne nihayet e, bu geleneksel tanı hastanın bilişsel ve davranış değişimleri başa çıkmasına yardımcı oluyor. Etkili ön e, tadı e, tedavi opsiyonları sayesinde, yine tekrar ediyorum, burada tedavi yok. Böyle bir şey söylemiyor. E, elimizde e, yani şu conventional diagnosis'i anlamamışsınız. E, sadece buradaki cognitive ve behavioral change'lerle başa çıkmayı sağlamıyor tanı. Sadece bunların kendisini görünce hastalık başlamıştır deniyor. Burada geleneksel tanı var. Geleneksel tedavi zaten yok. Hiç yok. Elimizde veri olarak yok. yetmiş. Yeni araştırma zaten anlaşılıyordu. Ne yapıyordu? E, beyindeki kan damarları ile retinadaki kan damarları arasında bir bağlantı önerisinde bulunuyor. Hangi bağlamda? Alzheimer semptomları bağlamında. In terms of'a dikkat. Bu bağlamda bu açıdan bir ilişki kuruyor. E, link'ten bahsediyor. Doğru cevabımız buydu. Adana, Ya, buna en çok düşen, buna düşürmüş herhalde. Alzheimer hastasının gözleriyle başka bilişsel e, değişimden muzdarip hastaların gözleri karşılaştırıyor. Hayır. Alzheimer hastalarının gözleriyle normal sağlıklılarınki karşılaştırılıyor. Those of healthy people. Yanlış. Bursa e, yeni araştırma saçma sapan sonuçlar verdi. E, ikna edici olmayan e, sonuçlar verdi. Hayır, adam güzel bir sonuç ortaya çıkartmış. Daha da araştırması gerekir adam demedi ki. Adam bir şey ortaya koymuş, buna dair bir yani iddiasal adamı zaten. Inconclusive demiyor. Ceyhan ilk kez bu yeni araştırma neyi gördü? Gözlerin gerçekten beynin uzantısı olduğunu. Hayır, öyle bir iddia yok. Bu, bu normal simple present tense söyledi. Gözler beynin uzantısıdır. Farkındaysanız bu çalışma sayesinde aa bunu bulduk demedi. Bu genel bir bilgi zaten. Tamam. İncil'de bile göz, gözler ne diyordu ruhun penceresini? Neyse. Şey devam. Edirne yeni araştırma tesis etti ya da ispat etti. Neyi? Retinal e, kan damarlarının Alzheimer hastalarında e, beyindekilerden daha yoğun olduğunu. Alzheimer hastalarının gözleriyle beyinlerindeki damarların kalınlığını ölçmüyor. Aman ha. Adam Alzheimer hastasının gözüne bakıyor. Alzheimer olmayana bakıyor. Alzheimer'daki abimiz daha az yoğun, yani daha ince oluyor. Yoksa beyindeki ve gözdeki damarlar arasında bir ölçüm yapılmıyor. Tamamen yanlış anlamış oluyorsunuz. Neyle neyin karşılaştırıldığını karıştırmışsınız. yetmiş bir. Pasajdan hangisi çıkartılabilir? Ee, doğru cevabımız e, Edirne'ydi. Alzheimer hastalığını erken tanılamak, doktorların bu hastalığın semptomlarını daha iyi ele almasını sağlayabilir. Adres hitap etmek, aynı zamanda bir şeyle ilgilenmek demek. Şu son cümle. Adaylar e, klinik deneyler için tespit edilebilir yeni ilaçları çalışırken veya mevcut tedavi opsiyonları daha erken başlatılabilir. Tam da burası. Edirne, Adana ne demiş? Alzheimer hastalığının erken tanınması yok edecektir, durduracaktır. Abi adam bakın could falan diyor. Could diyor, görüyor musun? Canım could. Canım could ne demek? Muhtemel demek. Will ne demek? Vallahi billahi ekmek çarpsın demek. Ya modalların gücü aynı değil zaten. Olacak çıkması. Bursa any change. Allah Allah. Herhangi bir değişiklik. Beyinde olabilecek herhangi bir değişiklik her zaman retinayı etkileyecektir. Abi ne demek bu yani? Böyle bir iddia yok ki. Hangi değişiklik olursa olsun beyinde illaki retinaya etkileyecek. Böyle bir veri yok. Sadece göz damarları, beyin damarları arasında bir bağlantı yüzünden Alzheimer'ın göz damarlarındaki incelmeden adam diyor ki ha, ben onun gözü önce incelmişse ileride Alzheimer olacağını anlarım, ona göre müdahale ederim falan diyor olay. Ceyhan, retinadaki değişimler aha, e, hafıza kaybı semptomlar ortaya çıkan çok sonra oluşur. Öyle bir şey yoksa. Yani tam tersine önce oluşuyordur ki adam erken tanıdan bahsediyor. Çok sonra nasıl olur?
Diyarbakır bu yeni ilaçları inceleyen klinik deneyler için seçilen adaylar nasıl seçiliyormuş bilmiyorum zaten. <laughs> Hiç fikrim yok. Metinde aday diyor sadece. Yani saptanmasından bahsediyor. Nasıllığına hiç bahsetmiyor. Geçiyor gidiyor. Yani şunlar arasında seçilir falan filan. Daha önce mevcut tedavi metotlarının saptanmış olduğu, kullanmış olan insanlardan seçilir. Mantıklı şeyler söylüyor fakat bana yazar böyle bir şey söylemedi ki.